Ülkemizin mavi ve yeşil zengini, bereketli Karadeniz bölgesinde yağmurun aşık olduğu topraklardayız. Evet, Rize'deyiz. Köklü bir geçmişe sahip bu güzel şehrin Çayeli ilçesindeyiz. Sırtımızda bir sepet, yali yali gidiyoruz Çayeli'nden öteye. Hedefimiz Selimiye Köyü. Zira İstanbul'dan, Çekmeköy'den selamlar getirdik Selimiyelilere gurbetteki evlatlarından. Selimiye Köyü, Rize il merkezine 23 kilometre, Çayeli ilçe merkezine 5 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Yemyeşil bir köy olan Selimiye, yemyeşil dağlarla çevrili. Dağın ardından selam veriyor bize Mavi Karadeniz. Hırçın Karadeniz yakıştırmasını yalanlamak istercesine nasıl da sakin, çarşaf gibi. Sanırsın hep böyle ılımlı, hep böyle uysal. Az önce sonlandı yağmur. Her yer mis gibi toprak kokarken yol alıyoruz. Bir yanımız çay bahçesi, mısır tarlalarının önünden geçiyoruz. Öyle sessiz ki buralar. Biz buna kısaca huzur diyoruz. Yükseklere tırmanıyoruz. Karadeniz'de işte böyle nefes kesecek denli yükseklerde kurulu yaşamlar. İnsanı biçimlendiren yaşadığı coğrafyaysa eğer, Karadenizlilerin gözü pekliğine şaşmamak gerek. İnsanoğlunun her ortama uyum sağlayabildiğinin apaçık bir örneğidir Karadeniz'de kurulmuş yaşamlar.
Oldukça engebeli bir toprağa sahip Selimiye. Köyün geçim kaynağı çay tabii ki. Ne de olsa çay elindeyiz. Adı üstünde çayın memleketindeyiz. Nasıl da güzel görünüyor çay bahçeleri. İlk çay fabrikası 1947 yılında Çayeli'nde kurulalı beri çay sadece Çayelilerin değil, ülkemizin vazgeçilmezi oldu. Yazın sıcağında ferahlatan, kışın soğuğundaysa iç ısıtan çay, en güzel sohbetlerimizin de, en acılı muhabbetlerimizin de ortağı oldu. Yeni inşa edilmiş evler arasında eski köy evleri çarpıyor gözümüze tüm görkemleriyle. Yıpranmış da olsalar o kadar güzeller ki fark etmemek mümkün değil onları. Bu evin çevresini saran şu güzel manzaraya bu camlardan sevgiyle bakanlar vardı bir zamanlar. Artık kimse bakmaz oldu. Ne yazık ki yaşanan göç olgusunun bir yansıması bu terk edilmişlik. Birçok Selimiyeli göç etmiş ata toprağından. Sıla olmuş bu güzel memleket gurbetçilerine. Ne güzeldir eski köy evleri. Hele varsa içlerinde yaşayanları. Çekmeköy'de birçok Selimiyeli hemşehrimizin yeni yaşam alanı olarak seçtiği yerlerden biri. Gurbetteki köylüler yaz gelir gelmez özellikle çay toplama zamanında koşuyorlar köylerine çalışmaya. Sepetlerine çay doldururlarken aslında sıla-i rahim etmenin huzurunu da dolduruyorlar heybelerine. Anıları yad etmenin mutluluğunu, bu dağların huzurunu.
Nasıl özlenmez Kaçkar'ın efil efil esen yaylaları. Coşkuyla yere düşen şelaleler. Bazen usul usul, bazense deli deli akan dereler. Derelerin üzerine mücevher misali kondurulmuş taş köprüler. Masallar ülkesinden miras alınmış sis bulutları. Özlenmez mi? Hem de nasıl özlenir? Kaynaklardan Selimiye'nin eskiden Yanıkdağ köyüne bağlı olan Marami, Fuluva, Mesavli, Kavala ve Ayani mahallelerinin birleşmesiyle köy statüsüne kavuştuğunu öğreniyoruz. Selimiye doğumlu Muhammed Safi ile sohbet edelim. Hem kendisini tanıyalım hem de onun dilinden güzel köyünü.
Elektrik teknikeriyim. Çaykur'dan ve esnaflıktan emekli oldum. Bu köyde doğdum. Çataklıca İlkokulu'nu bitirdim. Çayeli Ortaokulu, Çayeli Lisesi, ondan sonra Karadeniz Teknik Üniversitesi, Ordu Meslek Yüksekokulu Elektrik Bölümünden mezun oldum. Okula girmeden okulun yanından bir su akardı. O suya her sabah ayaklarımızı, yani o lastikleri yıkardık. İçeri öyle girdik. Öbürsü çok çamur olurdu. Ya tabii ki özlüyoruz. Yani zaman çok çabuk geçti. Keşke bir daha yaşama şansımız olsa yani. Ben ilkokula başladım. Elektrik yoktu. Yani öğrenim diyelim 2-3 ay sonra elektrik geldi köyümüze. 1900 kaçı dersen 67'lerde falan. Bana evin en iyi yanan 5 numara derler. 5 numara lamba ben okuyorum diye şeye verdiler. Bana verdiler. Ben de o 5 numarayla ders çalışıyordum. Yani ders çalışıyor diye evin en iyi lambasını, ışığını yani benim yanıma koydular, masamın yanına koyardılar. Ben onunla ders çalışıyordum. Elektrik gelince her taraf oldu gün gibi. Görücü usulü evlendim. Daha doğrusu bize görücü usulü evlenme teyzem sayesinde oldu. Teyzem aracılık etti. O aileyi tanıyordu. Tabii o zaman bütün düğünler yemekli oluyordu. Bizimki de yemekli oldu.
Düğünde horonda oldu ama öyle aşırı bir horon moron olmadı yani. Valla şu andaki düğünleri ben sevmiyorum. Yani belki bana öyle geliyor ama yani davet ediliyor aileler, ailelerin yanına bir dakika bile düğün sahibi gelmiyor veya görüşmüyor, konuşmuyor. Bir gürültü furyası, müzik şuydu buydu. Yani o da bir geleneğe dönüştü ama yani bir şey anlamı olmayan bir şeye dönüştü. Köyümüz Selimiye'ye bağlı iki tane camimiz var. Köyümüzün geçim kaynağı çoğunlukla çaydır. Yalnız burada il dışına insanlarımız var. Köyümüzde doktor var, milletvekili var, siyasetçi var. Yani ne ararsan var köyümüzde. Bu belgeseli bizim köyümüze hediye eden Ahmet Poyraz Bey, Çekmeköy Belediye Başkanı, Hamdi Safi'nin de bacanağı olur. Kendisine saygılar, sevgiler sunuyorum. Allah razı olsun. Herkese teşekkürler. Ekibinize her şeye teşekkür ediyorum.
Her yeri sarmış yeşil. Bu çeşmenin çevresini de. Karadeniz'de her adımda bir su kaynağına rastlamak çok sıradan bir durum. Bir teyzemizle merhabalaşıyoruz. Nasıl da bereketlidir toprağı Karadeniz'in. Zorludur buralarda yaşamak. Ama yaşayanına ödülünü de sunar toprak. Maşallah diyoruz bu böğürtlenlere. Fufuka da deniliyormuş adına. Bir ablamız topluyor. Burada da üzüm bağı. Bu bölgede karayemiş derler diğer adıyla taflana. Çok sevilen bir meyvedir karayemiş. Ve lahanalar. Yol kenarında bile yetişiyorlar. Lahana denildi mi orada saygıyla durulur buralarda. Sadece sebze meyve değil ki, bir de böyle güzellikler sunuyor toprak. Sanki teşekkür ediyor insanoğluna.
Köyün iki camisi olduğunu öğrenmiştik sohbetimizde. Şu anda merkez caminin önündeyiz. Buyurun, içine de girelim. Kışlık odunlar hazırlanmış. Kış geldiğinde sobanın içinden yükselen çıtır çıtır ses olacak bu odunlar. Köyün çay alım yeri. Şu an yaş çay harmanlanıyor. Bu şekilde karıştırılıyor ki yanmasın. Zira hava sıcak. Yanmış olan çaylarsa işte böyle ayrıştırılıp atılıyor. Bir köy sakini çay toplamadan dönüyor. Oldukça yorulduğu belli oluyor halinden. Belli ki arıcılık da yapılıyor köyde. Yer yer arı kovanlarına rastlıyoruz zira. Bu eski köy değirmeni artık kullanılmıyor ne yazık ki. Zamana yenilmiş o da. 1948 yılında inşa edilmiş. Mezarlıkta yatmakta olan ebedi aleme göçmüşlere de edelim duamızı. Selimiye'ye akşam çöküyor. Güneş köylülere veda etmeye hazırlanıyor. Karadeniz'in üzerine son defa göz kırpıyor. Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz'ın selamını ilettik. İlçesinde ikamet etmekte olan Selimiyeli hemşehrilerinin ata toprağına. Geri dönüş vakti şimdi. İyi ki geldik ve tanış olduk göbek adı mutluluk olan şu yemyeşil dağlarla.